Daha iyi olabilirmiş. Eh, biraz sapıkça. Evet, babalar sözünü tutar. Rodya. İnşaata kola getir, gelince ustanın aşağı ışınlanması. Abicim yapmayın şöyle şeyler ya. İş güvenliği nerede? Alo. Robot the jump double jump. Oh.
Ayrılmışlar. Çocuk başka amin peşindeymiş.
Yeni nesil evlenme teklifi. Çevirme görünce gerilen tripler.
Anlatmaktan bıktım her gün aynı sorunlardan. Düştüm çok kez.
Teşekkür ederiz.
Bu ne dayı, reklam arasın bu.
Kanka bir şey oldu. Ne oldu? Kanka öyle bir azmışım sorma. Dedim ki kapının deliğine sokayım. Neyse sokuyorum, babam kapının kolunu çevirdi, yarrağım deliğe sıkıştı. Ben yarrağımı çıkartmaya çalışıyorum, babam vuruyor. Yarrağım kan içinde hastanedeyiz, gel üzgün yüz. Ben niye geliyorum amına?
Nasıl amık?
Allah babalı babalı büyütsün.
Oğlum karnında kurt falan vardır, panik yapma, sakin.
Kondom var değil mi abla sende? Ben cüzdanımdakini düşürmüşüm.
Var aşkım, merak etme, taktım ben.
Tam G T A altı çıkıyormuş, gözün aydın.
Sinem, şu hayatta üç şeyi yapmadan ölmek istemiyorum.
Neymiş onlar?
G T A altı oynamak ve sana çakmak.
Vay da ayısı, üçüncüsü ne peki?
G T A altı oynarken sana çakmak.
Annem şey diyor, gelinimiz oğlumu üzüyor mu?
Sikmeyeyim o ananı.
Yeni nesil gelinler. Bütün okulun huzurunu kaçırdıktan sonra ben welcome. Yapma. Ananı! Ay korktum. <laughs> Biliyordum böyle bir şey çıkacağını. Bir dakika. Gotik karı Atatürk'ü sevmeyene yok demiştim. Özlem ve saygıyla büyük atamız.
Şöyle ki I wish I could, yani 言うことできるならば I'd be glad. Ama benim şöyle bir rahatsızlığım var. And it's called I don't give a fuck about what you say.
What you say? Gençler etkinlik olacakmış. S S C konferans salonuna geç.
Hayırlı Ramazanlar tabii.
Evet ya, böyle heyecan oluyordum.
Emzirmek orucu bozar mı?
Emzirmek oruca engel değil, fakat bebeğin yeterince beslenememesi durumunda tutmayıp kaza etmen daha sağlıklı olur. Bir sakıncası yok.
Bebek değil.
Nasıl yani? Ha. Uuu.
Hmm. Sınıfhanesi uygulaması Milli Eğitim Bakanlığı tarafından İyi ki ihtilal. Mebe. Nasıl delirttiyse. Sicilimiz işte temizliği kromozom çaldı.
Libido yükselten kadın meslekleri.
Hemşire, öğretmen, bankacı, sekreter.
Oh.
Pornoyu azalt.
Bugün o kadar değil hocam.
Kaç
Hocam o kadar değil.
kadar düşmüştür. Madenin kabını son işi nasıl okuyor? Şunu demeye hazırlanan babam. <laughs> Harbiden her şey ya.
Farlar içinde uyu. Auzu billahi mineşşeytanirracim.
Kız soyunma odası.
Abi.
Aa taytı yeni mi aldın Zeynep, çok güzelmiş.
Erkek soyunma odası.
Çıkar göster.
Sözümüz var
Benim erken olmuş bir iki yıl tecil ettirseydi. Sözümüz var vatana.
Neredesin? Neredesin?
Arkadaşlar köpeğim azdı, ne yapabilirim?
Abi neden azdı?
Anneni görmüş. Kusura bakma kardeşim, benim çocuk yazmış şeyi görünce böyle oldu.
Neyi?
Anneni.
Baba oğul orospu çocukları sizi.
Yo le dije que sí. Preguntó si estoy lonely. Yo le dije que sí. After en la playa.
Icardi'den sonra en çok edit yapılan kişi olabilir herhalde. Savage. Ha, benim şarkım. Sahibi Ege herhalde.
Ay sarışınlık bak kafamı karıştırıyor.
Ben de şu an gelmiş geçmiş en taşak değil ki Bonibon. Merhaba.
Mütevazilik desem var. Belki olurum ya komple bir sarı.
Sen mi yapacaksın, sen mi edeceksin falan dediler. Vallahi ben yaptım. Babalar sözünü tutar.
Hasımlar lafını yutar.
Bizimle oynama kumar.
Bir anda gelir ve bozar. Babalar sözünü tutar. Hasımlar lafını yutar.
Hasımlar sözünü tutar.
Bizimle oynama kumar. Bir anda gelir ve bozar.
Gidelim, kapatsana yine. Sen eee direklere vurma yarışması yaparken ben orta sahadan gol atıyordum ama bak bunu unutma. Yo bakacaksın kardeşim, Eray füze at, atıyor diye arat bakayım YouTube'a, ilk biz çıkıyoruz.
Ee, Eray Özkenar. Boya paranı ben atacağım. Havalar sonra. Boya mı? Ne kadardan başlıyor biliyor musun o para? Boya parası. Evet. Hep Adanalılar mı diyecek? Ben diyeyim dedim. Tuttu kebara. Yine o Antalyalı abi mi? Demek gülü kokluyorlar. Karanlıkta affet gece ölmek istedim. Aynen o civarlarda. Bölmek istedim. Seni çok özledim. Bayıldım. Bayıldım. <laughs> Ay, kalp yapmak istemiştim. Hı. Güzel olmuş bu, bu video. O zaman bir de